Aşkım, bir sorum var sana.
Vallahi korkuyorum şöyle deyince Özlem ya.
Merak ediyorum yani. Bizim neden bir aile kasabımız yok?
Bunu merak etti Allah'ını seversen.
Evet.
Özlem zaten ayda iki kere kasaba gidiyorum Allah'ını seversen. Neyi aile olalım adamla, olamadık da aile <laughs> kasap.
Öyle olmuyor ki aile kasabı.
Nasıl olmuyor aile kasabı?
Yani gittiğin zaman anlıyor.
Sülaleden biri mi oluyor yani kasap?
Hayır be ya. Mesela gittiğin zaman adam senin ne alacağını anlıyor.
Ben gidemiyorum ki zaten nasıl? <laughs> Yani
Ayda bir kere de gitsen, iki kere de ama bir kere de adam anlayamaz yani.
ayda bir kere adama gitsem nasıl aile olacağız o adamla?
Neyse. Benim babam mesela vardı bizim bir aile kasabımız. Alırdı oradan her şeyi ya da adamı arar. Hiç sorgusuz gidip alırdım mesela. Bizi tanırdı.
Özlem şu anda bakkaldan ekmek alamıyorsun sorgusuz. Sen gidiyorsun aile kasabı diyorsun. Yani 2 kilo kıyma alsan 2 milyar para yapıyor zaten.
Ama bence
Nasıl?
aile kasabı çok değerli bir şey ya. Bence aile kasabımız olması lazım.
Tamam.
Nasıl olur acaba?
Vallahi hiç öyle bir şeyim olmadığı için bilmiyorum.
Çok
Nasıl yapalım? Babana sor bakayım nasıl oluyormuş aile kasabı.
bizim yaşadığımız yer küçük bir kasabaydı çünkü Malkara.
Ne yapacağım? Kasap kasap gezip sizinle aile olmak istiyor mu diyeceğim Özlem nasıl bir şey?
Yani saçmalama ya, ne alakası var?
<laughs>
Aile kasabı öyle mi olunuyor? Her şeyi yani güvenerek alırsın oradan mesela. Sadece oradan alırsın. Gidecekmiş aile olabilir miyiz? Ama bence olması lazım aile kasabımız.
Olması lazım evet.
Bu işe el atalım.
Ben onu bir sorayım bakayım ama kime sor?
Sen onu bir araştır. Bak eskilerden sor bak. Babanın da vardır bence. Azıcık fazla et koyar. Azıcık fazla üstüne koyar.
Acık fazla et. Ne?
Azıcık kıyma.
Ulan ben bir 250 gram kıyma alıyorum ya, adam üstüne cımbız da alıyor artık böyle düşünsene. Ya çünkü şu geçen aldık ya şey dedik yaparız.
250 gram ne zaman kıyma aldık ya biz? 250 gram lahmacun için <laughs> 300 gram aldık onu.
He, lahmacun içine de ya. 300 gram. Oo çok, 50 gram fazla.
250'sini koyduk.
Özlem adam 250 gram mesela. 251 gram ya. Üstüne cımbız da alıyor. 250 bırakıyor. O kadar yani. Demek ki aile değiliz biz o adamla.
Değiliz işte diyorum ya, yok.
Aile kasabı yani 10 gram fazla koyar yani.
Azıcık koyar bence. Bu kadarcık koyar üstüne.
Ya bu da cabası deyip de.
Bence de.
Doğru, ben şimdi ona bir el atacağım.
Hep geliyor bana deyip.
Ailemizin en önemli sorunlarından bir tanesi aile kasabıymış da ben farkında değilmişim.
Bence de bir bak o işe. 10 dakika.